Süper Lig'de nefes kesen bir haftayı daha geride bıraktık. Hafta içi 21, 22 ve 23 Eylül tarihlerinde oynanan Süper Lig'in 6. haftasında toplu sonuçlar şöyle. Süper Lig'de 6. haftada 7 galibiyet ve 3 beraberlik alınırken toplamda 25 gol atıldı. 21 Eylül Salı karşılaşmalarının ilkinde Karagümrük evinde Antalyaspor ile golsüz berabere kaldı. Günün ikinci karşılaşmasında Rizespor evinde Altay'a 2-1 yenildi. Maç sonrası Rizespor'da Bülent Uygun dönemi sona erdi. Rize'de Emre Belözoğlu ile anlaşıldığına dair haberler var. Ancak net değil. Ve Beşiktaş geçen hafta Antalya karşısında 2-0 geriye düştüğü maçı 3-2 kazanmıştı. 3-2 kazanmıştı. Bu hafta tam tersi oldu. Beşiktaş 3-0 öne geçtiği maçı 3-3'lük beraberlikle bitirdi. Ancak maçın sonucundan çok Adana Demirli Balotelli'nin Sergen Yalçın'a yaptığı hareket konuşuldu. İlk başta Sergen Hoca dahil kimsenin anlam veremediği bu hareket yıllar öncesinde Sergen Yalçın'ın TV'de spor yorumculuğu yaptığı yıllarda Balotelli için kullandığı beyni yok ifadesinden kaynaklı olduğu anlaşıldı. Salı gününün son karşılaşmasında Malatyaspor evinde Sivasspor'a 1-0 yenildi. Bu sonuçla Malatyaspor üst üste 3. mağlubiyetini alırken Sivasspor bu sezon ilk galibiyetini Malatya karşısında almış oldu. 22 Eylül Çarşamba günü 3 karşılaşma oynandı. Günün ilk maçında Gaziantep evinde Başakşehir'i 1-0'la geçti. Maçın tek golünü atan Gaziantep'li Muhammet Demir 10. saniyede attığı golle Süper Lig tarihinin en erken golünü kaydeden isim oldu. Bir önceki rekor 12 saniye ile Denizli Sporlu futbolcu Bevon Robert'teydi. Muhammet Demir 10. saniyede attığı gol ile 64 yıllık Süper Lig tarihinin en erken golünü atmış oldu. Günün ikinci karşılaşmasında Hatayspor deplasmanda Göztepe'yi 2-0'la geçerek üst üste 4. galibiyetini aldı. Günün 3. karşılaşmasında Galatasaray Kayseri deplasmanına gitti. Geçen hafta Alanyaspor'a 1-0 yenilen Galatasaray bu hafta da Kayserispor'a 3-1'lik net bir skorla yenildi. Haftanın kapanış maçları 23 Eylül Perşembe günü oynandı. Sezona iyi başlayan iki ekip Konya'da karşı karşıya geldi. Trabzonspor Konya karşısında Cornelius'un 43. saniyede bulduğu golle 1-0 öne geçti. Bu golde Muhammet Demir'in attığı en erken gollerden biri olmasa da en erken goller listesinde yerini almış oldu. Trabzon'da 8. dakikada Victor Hugo direkt kırmızı kart görünce Konya 20 ve 46. dakikalarda bulduğu gollerle 2-1 öne geçti. 76'da Konyasporlu Ahmetovic'in kendi kalesine attığı golle maçta durum eşitlendi ve karşılaşma böyle sonuçlandı. Beşiktaş'ın kaybettiği haftada bu sonuç zirve yolunda her iki takıma da şüphesiz yaramadı. Bu arada Trabzonspor deplasmandaki yenilmezlik serisini 21 maça çıkararak kulüp rekorunu kırmış oldu. Fenerbahçe evinde bu hafta Giresunspor'u ağırladı. Fenerbahçe karşılaşmadan 2-1 ile ayrılarak rakiplerinin puan ve puanlar kaybettiği bir haftadan 3 puanla ayrılmış oldu. 6 haftada sadece 1 puan alabilen Giresunspor ise ligdeki ilk golünü de Fenerbahçe'ye atmış oldu. 85. dakikada Dukara'nın attığı gol aynı zamanda Giresunspor'un 44 yıl sonra Süper Lig'de attığı ilk gol oldu. Süper Lig'de günün son maçında Alanyaspor evinde Kasımpaşa'yı 2-0'la geçti. Alanyasporlu Bülent Korkmaz göreve geldiği 3 haftada 3'te 3 yapmış oldu. 3'te 3'lük performans hocanın kariyerinde de bir ilk oldu. Süper Lig'de 6. hafta sonunda oluşan puan durumu şöyle. Beşiktaş ve Trabzon bu hafta puan kaybetmesine rağmen ilk ikide bir değişiklik olmadı. 14 puanlı iki takımdan averajla Beşiktaş 1. Trabzonspor ise 2. sırada yer alıyor. 13'er puanlı iki takımdan Hatayspor 3. Fenerbahçe 4. sırada. 12'şer puanlı 3 takımdan Altay 5. Konyaspor 6. Alanyaspor ise 7. sırada yer alıyor. 11 puanlı Karagümrük 8. 10 puanlı Kayserispor 9. 8'er puanlı iki takımdan Gaziantep 10. Galatasaray ise 11. sırada yer alıyor. Bu hafta ilk galibiyetini alan Sivasspor 6 puanla 12. 6'şer puanlı diğer iki takımdan Adana Demir 13. Malatyaspor 14. 5 puanlı 3 takımdan Göztepe ve Kasımpaşa kümenin dışında kalırken Antalyaspor 17. sıra ile kümenin içinde kaldı. Küme hattında bulunan diğer takımlardan 3 puanlı Başakşehir 18. Birer puanlı Giresunspor 19. Rize ise 20. sırada yer alıyor.
Süper Lig'de 7. haftanın programı şöyle. Süper Lig'de 7. hafta 24 Eylül Cuma günü Altay Beşiktaş maçıyla başlıyor. Ardından 25, 26 ve 27 Eylül'de oynanacak olan maçlarla bu hafta da bitmiş olacak. Haftanın kapanış maçlarında 27 Eylül Pazartesi günü Alanya Trabzon deplasmanına, Konya ise Kasımpaşa deplasmanına gidiyor. Böylelikle Süper Lig'le ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.